Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dört Nisan Perşembe. Ben bugün A yüz bir marketteyim. Bugünkü gelen aktüel ürünlerini çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bakalım neler gelmiş, fiyatlar ne kadarmış hep beraber görelim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün bu şekilde pompalı termos var. Bunlar bir nokta dokuz litre hacminde oluyor. Bir de aynı ürünün bu şekilde farklı desende olanı var. Ve son olarak da bu modeli var. Bunların fiyatı yüz elli beş T L. Burada spor matara var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bir de aynı ürünün pembe rengi var. Bunların fiyatı da on T L oluyor. Burada da boyalı yağlık var. Bir de aynı ürünün evet beyaz rengi var. Bunların fiyatı da on iki lira doksan beş kuruş. Tüy toplama rulosu var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatı da on iki lira elli kuruş. Yine burada silikon servis gereçleri var. Bu şekilde kaşık, fırça. Son olarak da spatula var. Şöyle renklerini de göstermek istiyorum. Bunlar çok güzel. Bunların fiyatı da on beş T L oluyor. Burada da silikon tepsi tutacağı var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların renkleri çok güzel. Bunlar çok kullanışlı duruyor. Bunların fiyatları da on beş T L, bilginiz olsun. Burada da ayaklı kahve yanı bardak var. Bunlar altılı oluyor. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. kırk üç C C oluyor. Bunlar altılı oluyor. Bunların fiyatları da on altı lira elli kuruş. Bugünkü gelen aktüel ürünlerin arasında Metaltex markasının karma kek kalıpları var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar otuz santim ebatında oluyor. Bir de bu modeli var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunların fiyatı da otuz T L. Burada da küçük boy opal tabak çeşitleri var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere desenlerini. Bunlar çok şık duruyor. Evet, bu şekilde kasesi var. Bunların fiyatları on T L. Bir de aynı ürünün büyük boy modelleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şık duruyor. Modelleri de çok güzel. Evet, bu şekilde. Bunların fiyatları da on beş T L oluyor. Bilginiz olsun. Yine burada meyve bıçağı var. Bunlar ikili oluyor. Bunların fiyatı da on T L. Burada da silikon nihaleler var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Pembe renk.
Bu şekilde açık pembesi var. Ve son olarak da mor rengi var. Bunların fiyatları da on beş T L oluyor. Nero markasının çift taraflı gözleme balık tavası var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da seksen T L oluyor. Paşabahçe markasının plastik kapaklı yuvarlak borcamı var. Bu şekilde iki bin yüz C C hacminde. Bunun fiyatı da otuz beş T L oluyor. Bilginiz olsun. Evet, yine bugünkü gelen aktüel ürünler arasında Metaltex markasının banyo rafları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. otuz T L oluyor. Bilginiz olsun. Burada da ikili bebek altlar var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da kırk T L oluyor. Yine burada ikili bebek yarım kollu çıtçıtlı body'ler var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunların fiyatları da kırk T L. Bilginiz olsun. Bebek kapitoneli yelek var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunların fiyatları da yirmi iki T L. Burada ikili kız bebek tişört tayt takımı var. Bunların fiyatları da kırk T L oluyor. Burada da bayan hamile taytı var. Bunların fiyatları da yetmiş T L oluyor. Nuk markasının cam biberon çeşitleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. iki yüz kırk milim oluyor. Bir de aynı ürünün yüz yirmi milim olanı var. Bunlar çok şirin duruyor. Bunların fiyatları da seksen T L oluyor. Bilginiz olsun. Burada da Her Evin Baby markasının cam biberon seti var. Bunlar ikili oluyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Evet, küçük olanın ebatı yüz yirmi beş milim. Büyük olanın ebatı da iki yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatları da yirmi iki lira elli kuruş. Aprilla markasının saç kesme makinesi var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatı da yüz kırk T L oluyor. Burada Kiwi markasının doğrayıcısı var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar üç yüz elli watt, beş yüz milim kapasiteli. Bunların fiyatları da yüz yetmiş T L oluyor. Homend markasının el mikseri var. üç yüz watt. Bunun fiyatı da iki yüz seksen T L oluyor. Bilginiz olsun. Saban markasının hobi masaları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bir de aynı ürünün bu şekilde mavi rengi var. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Bunların fiyatları da otuz beş T L oluyor. Hava nemlendirici makine var. Bunun fiyatı da iki yüz kırk T L oluyor. Kiwi markasının bebek saç kesme makinesi var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da yüz T L oluyor. Burada da çocuk klozet adaptörü var. Şu şekilde. Bir de bunun alt kısmını göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da yirmi beş T L oluyor. Burada da giderli şeffaf bebek küveti var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar elli litre hacminde oluyor. Bunların fiyatı da yetmiş T L. Evet, burada da gece lambaları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere renklerini. Evet, mor renk.
Bu şekilde kırmızı. Son olarak da pembe rengi var. Bunlar çok şirin duruyor. Bunların fiyatları da yirmi T L oluyor. Bilginiz olsun. Brillant markasının bebek baskılı pikesi var. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere daha yakından. Bunlar çok şirin duruyor. yüz çarpı yüz otuz santim ebatında. Bunların fiyatı da otuz beş T L oluyor. Burada da peluş oyuncak tırtıl var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şirin duruyor. Evet, bu şekilde oluyor. Bunların fiyatları da doksan T L. M G S markasının oyuncak güzellik seti var. Evet, büyük boy. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere içeriğini. Bunların fiyatları da otuz beş T L oluyor. Evet, yine burada M G S markasının bisikletli gezi seti var. Bu şekilde. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Aynı ürünün bu modeli var. Bunlar çok şirin duruyor. Bunların fiyatı da yetmiş beş T L oluyor. Bilginiz olsun. M G S markasının pastalı çay seti var. Şu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok şirin duruyor. Bunların fiyatları da otuz T L oluyor. M G S markasının oyuncak otobüs bultakı var. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da otuz beş T L oluyor. Evet, burada da M G S markasının oyuncak kulesi var. Bunun fiyatı da kırk T L oluyor. Takım çantası var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, bu şekilde içeriğini de göstermek istiyorum. Bunların fiyatları da kırk beş T L oluyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, yine bugünkü A yüz bir aktüel ürünlerin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.